Alesmera kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda genel olarak crafting rehberini detaylı olarak anlatmak istiyorum. Crafting rehberi sadece eşyalarımıza uyguladığımız özelliklerle değil de tamamını, işte materyal craftlamayı, iksir craftlamayı, oyunda craftlayarak elde edebileceğimiz her şeyi bu videoda göreceksiniz. Sezon 11'e özel bir video olacak. Özellikle bu videoyu izledikten sonra abi işte bahsettiğim şu şeyi bulamadım, işte bu yoktu derseniz henüz sezon 11'in gelmediği içindir. Sezon 11'den itibaren bu videoyu çok sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Videoya geçmeden önce şunu belirtmem gerekiyor ki İzmir'e annemin yanına geldim. Bu sebeple bazı şeyleri tam olarak yapamadım. Kamera gördüğünüz gibi şu anda kapalı. Kamerasız olarak videoları çekiyorum. Ve bundan sonraki 4-5 videoda bu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde yaşadığım internetle ilgili sıkıntı yüzünden PTR'ı canlı olarak akşamları yayınlayamadım. Bunun için kusura bakmayın. İnternet olayını halledebilirsem yine canlı yayınlara döneceğiz. Onun haricinde 2 haftalık bir sürecim var burada. O 2 hafta sonra tekrardan eve döndüğümde canlı yayınlara kaldığımız yerden devam edebiliriz. Lafı da çok fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Kanala abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, crafting rehberine NPC NPC devam etmek istiyorum. Yani NPC dediğim bu kullanmış olduğumuz vendorlar. Kafa karışıklığı çok fazla olmasın. Sırayla gidelim ki herkes en iyi şekilde anlayabilsin diye. İlk olarak demirciye geldim arkadaşlar. Çünkü demirci bizim en fazla kullanacağımız vendorlardan bir tanesi. Demirciye geldiğimizde 4. ve 5. sekmede arkadaşlar bizim crafting sekmelerimiz. 4. sekme tavlama sekmesi. Tavlama sezon 11'de tamamen değişiyor. Artık buradaki RNG tamamen kaldırıldı. Fakat tavlama yapacağımız sayı 1'e indirildi arkadaşlar. Rastgele buradan ayakkabıyı aldım. Koydum buraya. İki tane seçeneğim var. Buradan işte hangisine ihtiyaç duyuyorsunuz? Diyelim ki hareket hızı istiyorsunuz. Mobility'ye tıkladığınızda buradan gelip hareket hızını seçip temperleyebileceksiniz arkadaşlar. Bu tavlamayı direkt uygulayabileceksiniz. Yani artık tavlama kısmı aşırı basit durumda. Kağıdını bulduğunuz takdirde vermek istediğiniz özelliğin direkt tek tıkla tavlamanızı yapabiliyorsunuz. Burada biliyorsunuz ki önceden iki tavlama yapıyorduk ama rastgele geliyordu. Şimdi onu teke indirip bizim istediğimiz tavlamayı, istediğimiz özelliği ekleyebilmemizi sağlıyorlar. Bu şekilde tavlamada da RNG tamamen kaldırılmış oldu. Şimdi usta işlemeye geçtiğimde ise usta işlemede de arkadaşlar şöyle bir değişiklik. Tavlama yapmasanız bile usta işleme yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki Önceki sezonlarda bu mümkün değildi. Ama bakın burada şu an tavlaması yapılmamış bir eşyaya da gelip ben buradan usta işleme yapabiliyorum. Usta işlemede de şöyle bir şey var. Usta işlemeyi yaparken 20. seviyeye kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece özellik artıyor. Üste bulunan özellik. Bakın sadece armor. Ben burada zaten ekranda da gözüküyormuş. Sadece burada bizim zırhımız artıyor. Fakat 20. seviyeye ulaştığımızda bakın şu anda 20. seviyeye kadar geldi. Bize bir hak veriyor. Bunu kullandığımızda bakın şu an bunu kullandım. Geçiyorum burayı. Zırha Greater Affix eklemiş gibi sayabiliriz arkadaşlar. Bizim için artık bir Greater Affix'li duruma gelmiş durumda. Burada şu an PTR'da oynadığımız için net olarak gözükmüyor ama üst tarafta botun adının yazdığı yere bakarsanız orada iki tane Greater Affix. Peki bunu yaptınız, istemediğinizde denk geldi. Resetleyebiliyor musunuz? Tabii ki de resetleyebiliyorsunuz. Ama PTR'da o da düzgün çalışmıyor. Normalde burada Reset Masterwork Ranks'a tıkladığımızda bizim Masterwork Rank'ını resetlemesi gerekiyor ama şu anda reset yapmıyor. Ve reset de şu şekilde arkadaşlar. Bizim ilk yaptığımız 20 seviyeyi resetlemiyor. Herhangi bir şekilde oraya dokunmuyor. Sadece burada zırhtan alıyor. Ama burada da gösterebilmek adına hemen aşağıdan yapabiliyoruz bu işlemi. Normalde oyun geldiğinde bu Reset Masterwork Ranks'tan yapacağız ama buradan sanki upgrade ediyormuşuz gibi gözüküyor. Burada yanılmayın. Buraya ben bastığımda Greater Affix'i zırhtan alıp başka bir affix'e verecek. Burada şunu da belirtmem gerekiyor. Movement Speed'e gelme ihtimali yok arkadaşlar. Movement Speed'in artma ihtimali yok. Zaten Greater Affix'li ise herhangi bir şekilde denk gelmiyor. Bunu da belirteyim. Şimdi burada sadece reroll yaparken Nitarion materyaline ihtiyacımız oluyor. Normalde ilk 20 seviyede Obducite yeterli. İlk bonustan sonra mesela ilk yapmış olduğumuz zırhta da sadece Obducite demişti ama ondan sonra reroll yapmanız için Nitarion'a ihtiyacınız oluyor. Onu da bakın şu anda 525 zırh var. Ama ben bunu değiştirmek istediğimde buraya bastığımda şu anda Cold Resistance'a denk geldi. 735 Cold Resistance veriyor ama bakın zırh tekrar aşağı indi. Yani bu şekilde reset yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi oyunda büyük ihtimal reseti buradan yapacağız. Şu anda PTR'da bozuk olduğu için buradan upgrade ediyormuşuz gibi gözüküyor. Ama aslında upgrade etmiyoruz, değiştiriyoruz. Masterworking'de yani usta işleme bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci olarak en çok kullandığımız yer ise Occultist. Occultist'e tıkladığınızda arkadaşlar burada bizim için en önemli yerlerden bir tanesi birinci ve dördüncü yer. Ama ben çok kısa da olsa 2 ve 3. yere de değineceğim sizin için. İlk yere geldiğimizde burada arkadaşlar yapacağımız şey eşyalarımızdaki yüzü yani aspekti uygulamak veyahut da değiştirmek. Uygulamak dediğim kısım ne? Hemen şöyle şuradan bir item satın alalım. Onu da göstermek adına. Tekrar buraya geldiğimde istersem sarı bir eşyaya direkt buradan kullanmış olduğum aspektlerden bir tanesini damgalayabilirim arkadaşlar.
Bu şekilde kullanmış olduğum sarı eşya direkt efsanevi yani turuncu eşya olarak değişir ve bir özellik alır. Onun haricinde ben yine kullanmış olduğum herhangi bir eşyadaki aspect'i de direkt kafama göre değiştirebilirim. Siz hangi build'de oynarsanız, neyi tercih ederseniz gelip buradan istediğiniz gibi efsanevi özelliğini, yani bu aspect dediğimiz kısmı değiştirebilirsiniz. Dördüncü kısım bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi. Buradan eşyayı aldık. Gördüğünüz gibi 4 tane statı var. Biz bu istediğimiz stat'tan bir tanesini değiştirebiliyoruz. Mesela ben burada maksimum cana geldim. Değiştirmek istiyorum burayı. Enhanced item'a tıkladığımda karşıma bir uyarı geliyor. Bu uyarı her seferinde gelmez ama geldiği için anlatayım. Size der ki normalde bu bir hatadır. Şu anki kullanmış olduğum silahta Greater Affix yok ama bu varmış gibi davranıyor. Greater Affix varsa arkadaşlar size böyle bir uyarı gelir. Der ki Greater Affix'li bir statı değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bunu yapmak istediğinize emin misiniz? Çünkü Greater Affix'li bir statı değiştirdiğinizde bir sonraki gelecek olan stat Greater Affix gibi çok fazla sayıda gelmeyecek. Normal statı neyse o şekilde gelecek. Onun için benim de size tavsiyem Greater Affix'li herhangi bir statı değiştirmeye çalışmayın. Onun yerine daha iyi bir eşya bulmaya çalışın. Şimdi diyelim ki biz buradan işte accept dedik. Değiştirmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi bize 3 tane seçenek sunuyor. 3 tane seçeneklerden bir tanesine tıkladığımızda Reflex Affix diyebiliyoruz. Ve ben bunu dediğimde gördüğünüz gibi şu anda benim maksimum life Fury 10 kill oldu. Diyelim ki bu bizim istediğimiz değil. Değiştirmek istiyoruz. Tekrar devam etmek istiyoruz. İstediğimiz statı bulamadık. Tekrardan işlemi sonsuza kadar devam edebiliriz arkadaşlar. Ama dezavantajı ve benim asla ve asla tavsiye etmediğim olay şu. İster bu özelliği değiştirin, isterseniz değiştirmeyin. Bakın ben şu an değiştirme diyeceğim. Reflex affix dediğimde bakın. Verdiğiniz altın miktarı her seferinde artıyor. Bir kere daha tıklayalım. Tekrar Maximum Life'a tıkladım. Değiştirdim. 515 oldu. Bir daha tıklıyorum. Bakın değiştirmiyorum. 644 oldu. Bir daha tıklıyorum. Değiştirmiyorum. 773 oldu. Yani her değiştirmenizde sizden alınan gold miktarı artacağı için ekonominizi mükemmel bir şekilde etkileyecektir ve bir anda böyle 5 parasız kalabilirsiniz. Sakın buradaki affix değiştirme olayına sizin için böyle artık çok önemli, böyle müthiş bir item, çok iyi bir item gelmedikçe sakın bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Eğer yakın bir item gelirse bir iki kere yapın. Baktığınız olmuyor, onu salarsınız. Boşu boşuna goldlarınızı burada harcamanıza gerek yok. Çok kısa bir şekilde de burada Craft Sigil olayına değinmek istiyorum. Craft Sigil arkadaşlar bizim kabus zindanları anahtarı yapmamıza yarıyor. Bunların Türkçesi de yanlış hatırlamıyorsam mühür tozları olarak geçiyor. Buraya gelip eğer yeteri kadar da mühür tozunuz varsa kendinize kabus zindanı anahtarları craftlayabilirsiniz. Bu şekilde istemiş olduğunuz özellikle bir kabus zindanı anahtarı craftlamaya çalışabilirsiniz. Onun dışında istemediğiniz de var olan kabus zindanları anahtarlarını da 3. yerden bu Salvage Dungeon Keys'ten de gelip buraya isterseniz böyle teker teker, isterseniz de çöp olarak işaretlediğiniz, şöyle space'e bir kere bastığınızda çöp olarak işaretler veyahut da all key diyerek bütün anahtarlarınızı da burada mühür tozlarına dönüştürebilirsiniz. Üçüncü vendor ise arkadaşlar Jeweler, kuyumcu olarak geçiyor Türkçesinde. Burada da kıyafetlerimize gem basabilmek için yuva açmaya veyahut da kıyafetimizde bulunan gemleri çıkartmak için bulunacağımız yere yeni gemler craftlamaya veyahut da kullanmış olduğumuz rünlerin elimizde çok olan kısımlarını değiştirmeye yarayan yer arkadaşlar. En baştan teker teker anlatacağım. İlk yer arkadaşlar bizim Salvage Gem olarak, yani bu gemleri kırdığımız yer. Eğer siz böyle toplarken büyük gemlerden varsa veyahut da o anda kullanmış olduğunuz gemi değiştirmek istiyorsunuz ama malzemeniz yetmiyor veyahut da Paragon'da koymanızı efsanevi yükselteceksiniz ama halihazırda üstünüzde takılı gemler olduğu için yapamıyorsunuz. Miktarı yetmiyor. Buradan gelip salvage edip kullanmış olduğunuz gemleri şu şekilde hemen göstereyim. Bu şekilde en küçük hallerine, fragmentlere çevirebiliyorsunuz. Onun dışında ikinci yere geldiğimde ise burada da direkt gördüğünüz gibi istediğim büyüklükteki gemi craftlayabiliyorum. Bu şekilde gemlerinizi kırabilir veyahut da craftlayabilirsiniz. Sekmeye geldiğimde ise burada arkadaşlar buraya tıkladığınızda kullanmış olduğunuz eşyayı seçtiğiniz zaman rünler de buna dair çıkarabilirsiniz. Hemen şöyle örnek olarak bir tane göstereyim. Silahtakini gördüğünüz gibi bakın çıkarttım, burada kaldı. Bu şekilde gemlerinizi çıkartıp yerine yenilerini takabilirsiniz. Veyahut da diyelim ki elinizde daha iyi bir eşya var. Ona soket basmak istiyorsunuz. Soketten kastım yuva açmak istiyorsunuz. Geldiniz buraya, kullanabildiğiniz o soket yuvalını açmak istediniz. Add soket dediğiniz anda bakın arkadaşlar direkt buraya soket ekliyor ve siz artık buna yeni gemler takabilirsiniz. Yalnız şunun uyarısını yapayım. Kollukta ve ayakkabılıkta herhangi bir şekilde gem yuvası açamazsınız. Onun dışında kafalık, gövdelik, pantolon ve çift el silahlarda 2, geri kalan tek el silahlar ve takılarda da birer tane yuva açabiliyorsunuz. Daha fazla yuva açmanız mümkün değil. Bir sonraki yere geldiğimde ise, Rune Crafting yerine geldiğimde ise burada Mythic Unique kısmını en son anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz rune yerlerinden burada Legendary olanlar var, Magic olanlar var, Rare olanlar var. Bunlar da Rare olanlar sarı, Magic olanlar mavi, Legendary olanlar ise turuncu ürünler oluyor. Bunlar da elinizde çok fazla olan varsa, mesela ben örneğini şuradan göstereyim. Mesela Chuck'tan eğer elinizde 3 tane varsa 3 tanesini kırıp buradaki görmüş olduğunuz ürünlerden bir tanesini rastgele, ama siz seçmiyorsunuz.
I do not have the material.
Rastgele bir tanesini craftlayabiliyorsunuz. Bu şekilde size lazım olan ürünleri arama veya bulma şansınız var ama çok da fazla kullanılmıyor açıkçası. Son yere geldiğimde ise benim çok tavsiye etmediğim, boş boşuna materyallerinizi çöpe atacağınız yer. Ama ben yine de bir göstereyim. Burada gördüğünüz gibi gem fragmentler var. Burada gördüğünüz gibi bir tane gem fragmenti yapmanız için yüzler tane diğer belirtilen 3 tane gem fragmenti harcıyorsunuz ki hiç tavsiye etmem. Bir üstüne geldiğinizde ise burada da unutulmuş ruh ve gem fragmentlerinde takılar elde edebiliyorsunuz. İşte burada yüzük, kolye gibi. Fakat bunu da tavsiye etmiyorum. Niye? Çünkü hem gem fragmenti hem de unutulmuş ruhlar bizim için çok önemli. Bunları herhangi bir şekilde burada harcamanızı istemem. Çünkü burası da size rastgele eşya atacak. Buradan 10 tane aldınız. İstediğiniz kolye veya yüzük düşmezse olan sizin materyalleriniz olacak. Onun için burayı hiç tavsiye etmiyorum. Kuyumcu kısmını da bu şekilde bitirdim. Videonun bu kısmında da simyacıyı anlatacağım. Simyacı İngilizcesinde alchemist olarak geçiyor. Burası arkadaşlar eskisinden çok çok daha önemli durumda. Neden diyeceksiniz? Burada gördüğünüz gibi artık Velite Kristal craft diyebiliyoruz. Bizim önceki sezonlarda en çok sıkıntısını çektiğimiz materyal buydu. Artık bu materyalde craftlanabilir olacak simyacıda. Ve hemen bir altına geldiğimizde ise yine bu kristallerle eğer ihtiyacımız olursa diğer materyalleri de craftlayabileceğiz. Burada herhalde en çok kullanacağımız yer unutulmuş ruh olur. Forgotten Souls olarak geçiyor. Bu şekilde kullanmış olduğumuz materyalleri craftlayabilmek gerçekten benim çok çok hoşuma gitti. Çünkü özellikle böyle alt karakter kasıp birden fazla build yapmaya çalışan kişiler için bu kristal bizim için bir zulüm, bir kabus olabiliyordu. En azından bu şekilde bundan kurtulmuş olacağız. Ve yine eskiden olduğu gibi de buradan layer bosslarının anahtarlarını craftlayabileceğiz. Sonraki pencereye geldiğinde ise yine aynı şekilde Basic ve Advanced olarak elixir'lar var. Biliyorsunuz ki bu ilk başta bu beyaz elixir ben size. Beyaz elixir'ları 50. seviyeye gelene kadar craftlayıp oradan hem eksik olan direncimiz olsun veyahut da ne bileyim işte zırhımız olsun bunları karşılayıp 50 level'ın üstüne geçtiğimizde ise mavi olan elixir'ları kullanıp hem Paragon'daki gidişatımızı biraz daha hızlandırmak hem de burada eksik kalan özelliğimizi veya ihtiyacımız olan özelliği alıp daha iyi bir duruma gelmek için craftlayabiliyoruz ki bunları bence kesinlikle unutmayın. Çok rahat oynasanız bile size biraz daha rahatlatacak yerler var burada. Mesela örnek verecek olursam dirençler var. Kullanmış olduğumuz iksirlerin arasında bize zırh veren iksirler var. Biliyorsunuz ki özellikle kaynak sıkıntısı çekiyorken burada bize çok fazla yardımcı olan Research Furnace iksiri var ki bu hem bize kaynak üretiminde azalma sağlıyor hem de maksimum kaynağımızı arttırıyor. Ya bu şekilde iksirleri tamamıyla yararlı bir şekilde kullanabiliriz ve son yere geldiğimde ise genellikle Leveling'de falan kullanılır. Ondan sonra böyle yüzüne bakılmaz. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi direnç tütsüleri, savunma tütsüleri, hatta bu çekirdek stat tütsüleri bulunuyor. Bunları da kullanarak karakterimizin eksikliklerini çok hızlı bir şekilde giderebiliriz. Onun için oyunda yeterli materyali topladıktan sonra simyacıya da arada bir uğramanızı öneririm. Evet. Şimdi de son olarak Hadriel'i, yani sezon 11'de eklenecek olan yeni crafting sistemi Sanctification'ı anlatmaya. Bunu özellikle İngilizce söylüyorum çünkü ben oyunun Türkçe çevirisini görmeden herhangi bir şekilde Türkçe söylemek istemiyorum. Çünkü gerçekten oyunun sonradan eklenen Türkçesiyle bizim bildiğimiz Türkçesi arasında farklılıklar ulaşabiliyor. O yüzden hem daha sonradan karışıklık olmasın hem de bu videoyu daha sonradan izleyenler ya bu neydi deyip aramasınlar diye bu şekilde bahsetmek istemiyorum. Şimdilik İngilizce ama ihtiyaç duyarsak sezon 11 geldiğinde bunun Türkçesini de ekleyeceğimi söyleyebilirim. Heavenly Forge'a geliyoruz arkadaşlar bunun için. Direkt bütün şehirlerde şöyle büyük portaldan girdiğinizde karşılaşacağınız yer burası. Burada Heavenly Forge kısmı geldiğinizde tıklayın. Evet, sonunda tıklayabildim. Şimdi burada arkadaşlar şu uyarıyı size kesinlikle ve kesinlikle yapmam gerekiyor. Şimdi kullanmış olduğunuz eşyayı buraya gelip Sanctify ettiğinizde bu eşya artık herhangi bir şekilde craft edilemez. Yani herhangi bir şekilde üzerinde oynama yapamayacağınız duruma geliyor. O yüzden Sanctification kısmına geldiğinizde daha demin anlattığım bütün craft olayının bitip ondan sonra buraya gelmeniz gerekiyor. Yani tavlama yapacaksanız tavlaması, stat değiştireceksiniz statı, usta işlemesi, aspect basacaksınız, yeni yüz ekleyecekseniz onlar, yani tamamıyla sizin kullanmış olduğunuz eşyanın bitmiş olması lazım. Daha ben bunun üstünde oynama yapmayacağım. Gelip buradan Sanctify yapabilirim diyebilmeniz gerekiyor. Öncesinde yaparsanız dediğim gibi herhangi bir şekilde değiştirilemez, kullanılamaz olacağından harici bir crafting uygulayamayacaksınız. Bunun uyarısını en başta yapayım. Peki Sanctification bizim için nedir? Tamamıyla RNG olan, bunu söyleyeyim, %100 RNG olan ama istediğimiz Sanctification'ın denk geldiğinde havalara uçacağımız bir özellik. Burada arkadaşlar bize kötüsünden başlayayım. İşte eşyanız kırılamaz özelliği verebilir. Herhangi bir şekilde tamire ihtiyaç duymadan sonsuza kadar kullanabilir. Veyahut da kullanmış olduğunuz eşyaya yeni bir aspect basabilir. İki aspectli bir eşyaya sahip olabilir. Veyahut da kullanmış olduğunuz eşyada, bundan örnek vereyim, işte bir tane Grid Traffic vardır. Bir tane daha ekler, bu sayıyı 2'ye çıkartır. Veyahut da atıyorum kullanmış olduğunuz bu eşyadaki bir tane statı siler, yerine yepyeni bir tane ekler. Yani tamamıyla RNG ama istediğiniz denk geldiğinde sizi müthiş sevindirecek. Hatta bazen üzebilecek de. Atıyorum işte burada sallıyorum, sizin için STR çok önemli. Ama buradan bir Sanctify yaparsınız, STR'yi siler, yerine bambaşka bir şey getirir.
Bu da sizin için üzücü olabilir. Bunun riskini de almanız gerektiğini bilin. Mesela örnek olarak hemen bir tane bunu da uygulayalım. Sanctify dedim ve gördüğünüz gibi affix upgrade to greater affix dedi. Yani artık bu eşya arkadaşlar iki tane greater affix'e sahip. Biz bu işlemi yapmadan önce Max Life'da Greater Affix yoktu ama artık Max Life'da da Greater Affix var. Artık iki Greater Affix eşyaya dönüştü. Bu benim için tabii ki de çok güzel ve çok önemli bir şeydir. Eğer bu silah eşyayı kullanacaksam sevinmem gereken bir durum. Ama diyelim ki bir tane daha eşya var burada. Ben ona da basacağım. Hemen bastım. Bakın bunda da aynısı oldu. Yine Max Life'a bir Greater Affix denk. Ama bakın buraya koymuş olduğum eşyalar sonrasında arkadaşlar altında şöyle hemen bunlardan da görebilirsiniz. Bakın unmodifiable, yani düzeltme uygulanamaz gibi bir şeyle donanıyor ve ben bunu artık herhangi bir şekilde sanctify edemiyorum çünkü sadece bir hakkım var ve herhangi bir şekilde bu eşyaları craft etme veyahut da craft uygulama bir şans gibi bir şansım da yok. Hemen şurada kolluktan yapalım bir tane. Bakalım kolluğumuzda neler varmış. Max can, kritik şansı, damage over time ve resistance to all element. Ben bunu tıkladım. Şansımıza da hep aynısı denk geliyor. Ne yapmış burada? Damage over time'ı da Greater Affix'i duruma getirmiş. Burada bir tane de yüzüğümüz varmış. Onu da deneyelim. Evet. Bakın item is indestructible. Hani size zarar vermeyen ama kar da sağlamayan, bastığınızda sizi sevindirmeyecek öyle boş bir özellik. Item artık sonsuza kadar kullanabilirim ben. Herhangi bir şekilde kırılma yapmaz. Bu şekilde çok da fazla uzatmak istemiyorum. Sanctification kısmı kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi Sanctification kısmı kullanmadan önce kesinlikle ve kesinlikle o silaha veyahut da eşyaya diyeyim herhangi bir şekilde craft uygulanamaz. Bütün her şeyini bitirip ondan sonra buraya gelmeniz gerekiyor. Özellikle bunu üstüne basa basa çok kez söyledim ki tekrar düşünüyorum. Uyarıcı nitelikte. Şimdi videoyu bitirmeden önce bir de Mythic Craft'ı göstermek istiyorum. Onu bilerek sona bıraktım. Hatta burada direkt vendorları da varmış. Bir yere gitmemiz gerek yok. Burada gördüğünüz gibi demirci kısmı arkadaşlar. Üçüncü sekmede Forge Equipment var. Buraya tıkladığınızda kuyumcudaki gibi kendinize eşya craftlayabilirsiniz ki ben bu sistemi hiç ama hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü giden materyaller hakikaten sonrasında bizi üzebiliyor. Bir de Mythic Unique burası arkadaşlar. İki tane gökyüzü kıvılcımını yaptığınız anda size bir tane böyle sandık veriyor. Bu sandığı kullandığınızda ise rastgele bir mitik eşya alırsınız. Gördüğünüz gibi mesela ben buradan rastgele bir Perdition kazandım. Fakat abi işte biz bir tane kıvılcımı aldık ama rastgele kısmı birazcık kötü olmuş derseniz hemen şurada görmüş olduğunuz kuyumcuya geliyorsunuz. Rune Crafting yerine. Burada Mythic Unique kısmı. Mythic Unique'e tıkladığınızda sizin o anki sınıfınızın hangi mitik eşyayı kullanıyorsa onların hepsi burada gözüküyor. Ve siz Kullanmak istediğinizde böyle bir kere tıklarsanız eğer sağ tıkla gördüğünüz gibi bazı özellikler çıkıyor ortaya.
There's not enough material.
Yani gereksinim de değil. Mesela Andariel Visage yapabilmek için tam Tax ve Zan ürünlerinden 6'şer tane lazım. Ve bunun yanında 2 tane de gökyüzü kıvılcımı yani Resplendent Spark getirirseniz istediğiniz bir mitik eşyayı craftlamanız mümkün. Bu şekilde eğer şansınıza güveniyorsanız herhangi bir şekilde rün ihtiyacı duymadan sadece 2 tane gökyüzü kıvılcımına bir mitik eşya kutusu craftlayabilirsiniz.
Alesmera.
Ve hatta ben şansıma güvenmiyorum, bana kesin çıkmaz diyorsanız da kuyumcuya gelip buradan rune crafting yerine tıkladığınızda mitik unique'lerden bir tanesini gereksinimi olan rünleri bulduğunuz takdirde direkt craftlayabilirsiniz. Evet, benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar da. Bundan sonra böyle parça parça yine sezon 11 ile ilgili özellikle rehber videolarını göreceksiniz. Bunları gün gün atacağım ve bu hafta bitmeden de bütün videoları atmış olacağım ve en sonunda ise bunu Developer Update'e saklıyorum. Developer Update'ten sonra artık oyun bize hangi haliyle geleceği kesinleştikten sonra da sezon 11 detaylı rehberini yapıp sezon 11'e hazır bir şekilde girmek istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Çünkü o beğeniler kanalın büyümesinde gerçekten çok önemli. Kanala destek olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Eğer atacağım her videodan haberdar olmak istiyorsanız da oradaki zili tümü olarak değiştirseniz atacağım tüm videolardan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.